Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kaşarlı sucuk kızartmasını yapıyorum. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Tarifimiz için ben bu kadar sucuk kullanıyorum ve kaşar peynirim var. İsterseniz siz daha az ya da daha çok kullanabilirsiniz. Sucuğumuzun üstündeki zarını soydum, temizledim ve bir bıçak yardımıyla doğramaya başlıyorum. Ne çok ince ne de çok kalın doğrayın. Eğer sabah kahvaltılarında değişik, lezzetli ve pratik bir tarif arıyorsanız eminim bu tarifi çok beğeneceksiniz. Kaşarla sucuk birbirlerine çok yakışıyorlar. Şimdi tavamızın içine sucuklarımızı bu şekilde dizelim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek olursanız çok sevinirim. Ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi kaşar peynirlerimi doğrayacağım. Bu şekilde doğrayın. Ve tavamı ocağıma alıyorum. İçine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. İsterseniz siz hiç eklemeye de bilirsiniz. Sucuğun kendi yağı kendine yeterli olacaktır. Ama ben görüyorsunuz bir yemek kaşığından daha da az yağ ekledim. Şimdi ocağımızın altını açtım ve pişmesi için bekliyorum. Bir tarafı pişen sucuklarımızı ters çeviriyorum ve öbür taraflarını da pişirmek için bekliyorum. Evet, sucuklarımız piştiler. Şimdi kaşar peynirlerini üstüne koymamızın vakti geldi.
Bu şekilde sucuklarımızın üzerine kaşar peynirlerimizi koyalım. Ocağımızın altını kısarak üstüne bir kapak kapatalım ve kaşar peynirlerimizin erimesini bekleyelim. Görüyorsunuz kaşar peynirlerimiz erimeye başladılar. İnanın muhteşem bir lezzet oluyor. Ben tuz eklemedim. İsterseniz tuz ekleyebilirsiniz. Görüyorsunuz sucuğun kendi yağı nasıl çıktı. Kısık ateşte yapmaya özen gösterin. Herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif.